Evet, bugün Herobrine Hardcore serimize devam ediyoruz. Önceki videoda da olduğu gibi başımızda artık Witherstorm gibi bir bela daha var. Birçok ürkütücü yaratık yanında ilerleyen zamanlarda Witherstorm ile de uğraşacağız. Günler geçtikçe işimiz zorlaşıyor. Çünkü biz güçlenirken aynı anda Herobrine daha da güçleniyor. Geceleri dışarıda dolaşamıyoruz, madenlere giremiyoruz ve sığınacak hiçbir yerimiz yok. Keşif yaparken bulduğumuz eşyalarla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu videomuzda da bu süreç devam ediyor. Ama önceki videolara nazaran çok farklı ve ürkütücü birkaç yaratık daha dünyamızda. Eğer siz de modu deneyimlemek isterseniz modun linki Discord sunucumuzda mevcut. Discord davet bağlantısı ise videonun açıklama kısmında. Anlatacaklarım bu kadardı. O zaman videoya geçelim.
Aga artık full maden.
Ya da maden aynen. Madende de madende de rahat yok ki oğlum.
Maden ev yapalım.
Dweller geliyor.
O da doğru. Aha selam kral.
Kaan, Kaan, Kaan şuraya bak şuraya bak. Geliyor, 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 geliyor. Peşimde. Peşimde, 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 peşimde. Oy. Kaçtın mı Kaan sen?
Ben bayağı seni sa- ben kaçtım abi de adam seni kovalıyordu zaten. Aha ismini gördüm. Ama orada lavuk falan yok kardeşim.
Madenin içinde kaldık.
Mami aşağıda bir şey var. Mami aşağıda Herobrine var. Ben bunu takip ediyordum.
Aşağıda arka... Harbi lan.
Gel gidelim. Benim görmem lazım bunu.
Kaan madende kaldı kanka benim yaratık.
Ha, Herobrine yok oldu zaten.
Evet evet. Tamam müziği de gitti abi. Yok oldu herhalde o da. Oğlum çok ürkütücü bir şey ya var ya.
Tamam.
Şurada bir yapı var ama bir daha
Adam direkt beni saldı.
evet, bir daha geri dönemeyiz oraya. Bu akşam kalmak için şöyle bir yer yapıyorum. Yine boş yapıyor abimiz. Gün batımına karşı birader.
Şuraya şöyle bir.
Son, son, son huzurlu günümüz birader bu.
Harbiden ya. O Wither Storm var ya içimizden geçecek.
Evet.
Ah, güneşin batışını son görüşümüz olabilir.
Aynen öyle. Güneş de kalmadı Kaan.
Bir daha yukarı çıkabilir. Aha bak
O ne? Ay,
karşıya bak.
karşıda ne var o ayrı. Aşağımızda da bir şey var.
Kaan.
Gözleri mi var lan onun? Hiç mi?
Uyu birader uyu. Akşam olduğu anda mallaştı etraf.
Aga yat, yatıyor birader. Değil mi?
Oğlum bu ne öyle?
Burada bir gece hayatta kalamayız. Şunlara bak.
Kan karşıdaki...
Hayır. Sen nesin?
La- Lan dur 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 dur.
Mami.
Vuracağım vuracağım vuracağım.
Vurulmuyor ki. He?
Öldü öldü. Beyaz yaratığın sesi geliyor kanka.
Ne oldu oğlum?
Bizi bir yerden izliyor şu anda.
Işınlanıyor adam. Tamam boş ver. Biz burada takılalım biraz.
Ay karşıdaki senin dediğin koca...
Mami şurada küçük bir piramit var.
İki tane klon gibi bir şey var karşıda, görüyor musun?
Bu karşıdaki yer iki tane var. Tüpler, tüplerini de göremiyoruz ki. Aynı şekilde duruyorlar bile. Biraz yaklaşsak mı?
Evet evet. Oğlum onlar bizi öldürmesin. Bizden on kat büyük.
Kardeşim korkunun çocuğu olmaz. Üst taraftan yaklaşırsak bir şey olmaz.
Bizim aşağıdaki lavuk da duruyor şimdi. Öyle bir durum daha var. O ne yapıyor acaba? Onun olayı ne?
Herobrine de burada. Bir saniye. Herobrine de burada.
Herobrine adamlarıyla birlikte geldi. Yanlışlıkla aşağı düştüm birader. Allah'tan o yaratık saldırmadı. Beyaz yaratığın sesi geliyor ama Kaan.
Bu yaratık gitti bu arada.
Tamam gel o tarafa doğru gidelim o zaman.
Yaklaşınca gitti. Tamam geliyor. Gel biraz çaprazlamasına gidelim çünkü Witherstorm çaprazda kaldı da.
Oo ne avradını.
Mami.
Kaan.
<laughs> Mami.
Kaan neydi oğlum?
Kardeşim. Şu anda yüz on, yüz on üçüncü kattayım. <laughs> Mami buraya bak.
Gördüm gördüm.
Kanka yerin altından çıkıyordu. Sonra vazgeçti. <laughs> Beyefendinin hoşuna gitmedi.
Valla çok ilginç.
Beğenemedi beyefendi. Mami kanka biz aşağı bir daha inemeyeceğiz gibi duruyor ama neyse.
Galiba.
Her indiğimizde bir şey oluyor. Şurada da bir yaratık var şu- zaten. Bana bakıyor ağzını açmış.
Hangi yaratık?
Neyse ben atlıyorum yanına geliyorum.
Tamam hadi gel. Buradan ben de atlayayım gideyim.
Mami gene ses duyuyorum.
Kanka gel atlayalım, gelme gelme yukarı. Ben bir ağaç kırıyorum burada hemen serisinden.
Tamam. Neredesin?
Blok yok çünkü.
Yukarıdayım. Ben aşağı bakıyorum.
Kanka şurada ilginç bir yapı var, iki tane. K- Konteyner gibi. Gel oralara gidelim.
Bunlar harbiden ne?
Geliyorsun Kaan. Tamam gel aga.
Geliyorum geliyorum. Bunlar ne lan? Altından da bir şey gözükmüyor.
Aha. Sandık var eğer çıktı redstone çıktı.
İçine
Kaan boş yerin varsa şu eğerlere eğer alsana kanka.
aldım.
Tamam aga.
Da bunların içinde bir şey yok.
Aynen öyle boş. Bunlar konteyner gibi bir şey herhalde. Değişik.
Bir saniye bekleteceğim.
Tamam.
Açlık vurdu da.
Kaan burada yine ne var? Burada da aynı loot var. Bunlar kopya gibi bir şey.
Aa bu aç. He tamam.
Al aga orada da eğer var.
Ben gene yeri aldım.
Aynen.
İki tane yerimiz oldu.
Güzel. Bayağı hayvana bineriz ikimiz de.
Ata binip kaç. Aa, gene burada var. Kanka bizi yemliyorlarmış gibi hissediyorum ama.
Burada bir tane daha var. Bence de şu an ben de öyle hissettim. Ayı var birader kafa sallıyor.
Mami'ye bir şey gördüm. Gelsene. Bak şurada bir şey var.
Oha o ne lan?
Göreceğiz.
İlk defa görüyoruz ha değil mi?
Adam direkt yol çekti. Biz aşağı atlayıp yukarı geri çıktık.
Aha.
Bu ne?
En
He. Aha sandık. Sandık yok.
bu bizim mezarlığa falan benziyor sanki bir tık. Kaan ası, a- asılmış biri var burada.
Altını kazmak isteyebiliriz. Mami bir ses duyuyorum ama.
Oo burada burada burada. Bundan geldi. Kanka bu adama vur anlarsın demek istediğimi.
Bu vurulmuyor. Yürü ya.
Kanka bu gece olduğunda bir şeyler diyordu orada. Ben tam okuyamadım stresten ama. Gel gel gidelim buradan.
Dur bir saniye. Saat I see you but let me enjoy things for one. Boş. Yürü.
Kanka bizim bizim lavuğun sesi geldi benim az önce kovalayan var ya.
Vurma. Arkana da bile bak.
Kanka karşıya direkt. Botu alıyorum ve karşıya.
Çabuk.
Ne oluyor lan?
Az.
Kaan biraz suda bekleyelim ya şöyle.
Herobrine var.
Oo Herobrine geldi.
Buraya geldi bak bak. Aa teknedeyken vuramıyor. Aa iyice inceleyebiliriz lan.
Enayi. Harbi aynen.
Aynen. Harbi vuramıyor. Çevirsene tekneyi. Abi peşimizden geliyorlar. <laughs> Sür sür. Arkadaş edindik bak.
Abi bayağı iyi.
Arkadaş arkadaş takılıyoruz.
Üç kişi.
Abi kor- korku modunda goy goyuna takılmamız dışında hiçbir şey sorun yok bence.
<laughs> Bence de aga. Ehe. Yağmur başladı Kaan. Akıl sağlığı düşüyor. Çok güzel. Bayağı mutlu oldum şu anda.
Evet. Neyse bir şey olmaz. Balık tutar. <laughs>
<laughs> Abi ağaçların üstünde de yürümüyor ki.
Ben de ne eksik diyordum Yağmur.
Neyse Kaan gel şuraya sığınalım kanka. Kal lan orada.
Sen envanter şeyini açtın. Abi seslere bak, bizim yaptığımıza bak. Ya şaka gibi.
<laughs> Harbiden.
Ha gece oldu galiba, bir saniye.
Oh be oh be.
Kapılarla uğraşırken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorsun Mami. Pardon kardeşim.
Vallahi ya. Aga günün kaç olduğunu bilmiyorum.
Heh, sonunda.
Açık haya.
Ben sene sonunda.
<laughs> Çok çok da umurumda değil açıkçası günün kaç olduğu şu anda zaten.
Evet. Ya otuz diye geç işte bu.
Kaan. Abi,
Suya gir, suya gir, suya gir, suya gir, suya gir, suya gir. Koy tekneyi gidelim.
O- Oğlum canımın yarısı gitti neredeyse. Tekneyi ararken adam çıktı oradan. Tekne sende kanka. Beyaz yaratık var şu anda. Sesi geliyor.
Ha bendeymiş.
Nerede?
Gel, gel gel gidelim. Boş ver ya.
Tamam aga tamam.
Ne yapacağım beyaz yaratık? Bana ırkçılık yapma.
Abi.
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Siren kafa sesi. Kaan buraya buraya girme. F P S F yok yok boş ver.
Girmeye gerek var mı? Mami girmeyelim. Hatırladın mı burayı? Gece yapıyor.
Hat- hatırladım ama çok güzel loot çıkıyor.
Girelim diyorsan girelim hadi.
Kral. Tüm sistemleri kırmamız lazım ama. Sandıkların altına falan dikkat et.
Sandığı açma. Açma sandığı. Açma sandığı. Kır direkt. Kanka keşke kırmayaydım. Bu ne oğlum?
<laughs>
Human remains falan. Bunda bir şey yapılıyor mu? Yok. Koyuluyor mu bu sadece? Uy lan. Oo beğendim. Flama desin. Aynen çok işime yarar kardeşim.
Bayağı iyi.
<laughs>
Nereye düştük? Allah'ım ya Rabbim ya.
Buranın merdiven var da üstte hiçbir şey yok abi.
Ya şu
Yanda bir tane daha yapı var aynısından. Gel buna da girelim.
tamam. Çok <laughs> tamam aga.
Sen kapıdan gir, ben bacadan gireyim.
Çok ilginç de bunlar yan yana gelmiş. Bayağı ilginç.
Tamam. Kır abi. Bak içinde güzel bir şey var mı? Yok. Tamam. Çöp.
Yok, çok bir şey yok. Çöpleri atalım. Flama Yusuf <laughs> Yusuf elmas bulmuştu oğlum burada.
Hani güzel loot çıkıyordu lan? Niye kandırıyorsun beni? Elmas güzel mi kardeşim?
<laughs> Ya ya abi çık git şuradan.
Canımı tehlikeye atıyorum ben.
Oha! Oha! Burada değişik bir ağaç var. What the f... Ada Adamlar el emeğiyle ağaç yapmış birader buraya.
Ne oldu lan? Abi <laughs>
Karşıda maymun falan mı lan? Yo, geyik. Ben geyiği nasıl maymuna benzettim?
bunları nasıl <laughs> buna benzettin harbiden?
<laughs>
Kral helal sana. Evrendeki en kör insan olabilirsin. Geçen videoda da şeyi görmüyordum.
Yatağı görmüyordum birader geçen videoda.
Envanter çubuğundaki yatağı aynen.
<laughs> Mal gibi.
<laughs> Pek önemli bir şey değil.
Kaan şimdi bak burada bir yapı var birader. Bu yapıyı ben biliyorum ama çok şey bir yapı bu.
Hı,
Nasıl söyleyeyim?
şurada da.
Çok sıkıntılı olabilir.
He biliyorum. Yerin altına doğru gidiyor.
Aynen öyle. Elmas set ay, elmas setiz ama ne, ne oluyor lan?
Alırız ya. İyi. Alırız bence. Koruma var üzerimizde. Sende var.
Tamam gel. Var var.
Hmm.
Güvenilir ol.
Alırız alırız. Sıkıntı değil.
Aga burada çöp çöp loot çıktı.
Kimin de hatırlamıyorum. Bir, birisinin farklı birisinin daha videosunda görmüştüm burayı ama. Vallahi bilmiyorum.
Ne oluyor lan yine? Kaan! Kaan! Yaratık var, yaratık var, saklan. Geldi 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 gel, koru koru koru.
Kapattım kendimi. Yardım lazım mı? Mami, yardım edeyim mi?
Gelme gelme gelme.
Kapattım ben kendim buraya.
Gitti.
Gitti galiba.
Bir kalp.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Kanka böyle durumlarda biri ö-
Orada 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 orada.
Oo!
Mami geri gel, kapatacağım. Kapanmıyor. Kapattım. Kapattım Mami.
Tamam.
Of.
Oo.
Canını doldur, canını doldur. Boş ver.
Can kalmadı oğlum. Dur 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 dur.
Kral ben seni şimdi şuraya bir kapatayım. Gir şuraya abi.
Gel aga gel. Ben burada takılıyorum. Kanka bak böyle durumlarda hiç yanıma kurtarmaya falan gelme.
Kal orada, ben şuraya bir etrafa bir bak.
Direkt kaç kanka, böyle biri ölüyorsa tamam. Taktik bu.
Bak. Mami gelme.
<laughs>
Kanka boş ver çıkalım ne olur.
Gel aga gel sen buradan kaçalım biz.
Aga şu iler gel gel bak bir şey göstereceğim gel.
Geliyorum.
Giremez zaten. Şurada bir tane abimiz var tamam mı? Bak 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 bak. Mami kapat. Mami kapat.
Kaan Allah belanı.
Mami gel. <laughs> Mami gel gel. Gel gel yok yok.
Kalkan. Kalkan tut kalkan tut vurma.
Tamam. Tamam tamam gitti gitti. Ben onu tek biletten geçemiyor sanıyordum ya.
Kaan yapacağın işi.
<laughs> Pardon.
Ya aynı yerde üç defa kalp kalbim durdu be birader ya.
Ulan be.
Senin ben yapacağın işi.
Benim benim yaşadığımı yaşadın işte. Tamam hepsi gitti oğlum. Ben önden gidiyorum bu sefer ben ölümden döneceğim.
Ta
De benim akıl sağlığı düşüyor.
Aga benim akıl sağlığı bayağı düştü.
Benim kalkan nerede lan? Ha? Lan gene sesler geliyor. Boş ver kanka boş ver. <laughs> Kanka boş ver. Beni kapatmış buraya.
<laughs>
Aa. Kanka gece olmuş geri gir. Gir gir.
Gireyim. Tamam.
Uyuyalım iki dakika. Üstünü kapat abi. Koy şuraya bir yere yatak uyuyalım.
Tamam aga ben şöyle
Yat.
yattım aga.
Şu emote bir şey deneyeceğim kardeşim.
Lan! Kaan benim benim bot kırılmış lan.
Gel bakayım. Heh, ne oldu? He. Sen bayıldıktan sonra vurdu ya sana ondan dolayıdır.
Allah kor ko- koruma üç vardı oğlum botta. Pardon.
Aga be.
Neyse ben kendime bir tane daha bot yapacağım.
Şey bayıldıktan sonra vurmaya devam ediyorlar ya o sıkıntı.
Aynen aynen. Bu lanet yere ne zaman girsem başıma bir şey geliyor birader ya.
Yani oradan geçme bence.
Oğlum kalkan kırılmış neredeyse. Şu kalkanı da değiştireyim. Bir tane demir var mı ya da bende var mı demir?
<laughs> Var var bende.
Birader. Bir tane.